Biri müzisyen, diğeri oyuncu. Onlar sanat dünyasının örnek çiftlerinden biri. Deniz Baysal, Barış Yurtçu ve sevimli köpekleri Leo ile birlikteyiz. Bir sürprizleri var ünlü çiftin. Deniz Baysal ilk kez Barış Yurtçu'nun solisti olduğu Kolpa grubuyla birlikte bir şarkı seslendirmiş.
Neler oluyor?
Ee, Deniz Hanım'a soralım istersen.
Bir kez daha aynı klipte yer almıştık.
Evet.
Ama onda tabii ben sadece klipteydim. Bunda, bunu da söylüyorum.
Bunda ne?
Eşinin yazdığı şarkıyı çok beğenince şarkıcılık hevesi gelmiş Deniz Baysal'a.
Kolay oldu ya bu sefer. <laughs> Teklif benden gelince şarkıyı çok beğendim.
Sizden mi geldi teklif?
Evet, şarkıyı çok beğendim.
Evet.
Zaten meğer bana yazmış. <laughs> Ondan da sonradan haberim oldu.
Bir panik atakları tutuyordu. Nasıl yapacağım, ben şarkıcı değilim falan. Dedim şarkıcı olmana gerek yok. Gayet güzel sesin var. Ee, çalıştık, prova yaptık.
Ototünle hallederiz. <laughs>
Ya ototune hiç yok gerçekten. Hiç efekt düzeltme hiçbir şey yok.
Yok yok, aynen.
Ee, vallahi aslan gibi de söyledi.
Şarkıya çekecekleri klipte sevimli köpekleri Leo da yer alacak.
Hatta belki Leo Bey'imiz de oynayacak, bilmiyoruz. Ee, sen ne düşünüyorsun Leo?
Ne diyorsun? Nerede? Nerede oğlum?
<laughs>
Nerede? Nereye gitti? Oynayacak mısın sen?
Deniz Baysal'a Show T V ekranlarında başlayacak olan yeni dizisi Kalpazan'ı da soruyoruz.
Kalpazan e, insanın her halini gösteren, her şeye evrilebileceğini gösteren bir proje olacak bence. Ben de çok heyecanlıyım. E, minik bir aramız oldu şimdi. Teaserımız yayınlandı, fragmanımız yayınlandı. yirmi birinde giriyoruz yayına. Sol yavaş be! Çek sağ, çek!
Durdurun! Yakalayın! Beni burada bırakmıyorsunuz değil mi abi?